Erenler'de beş katlı binaların dışında, yani depremden önce yapılmış beş katlı binaların dışında çok sayıda binamız aslında yok ama site olarak yapılmış beş katlı binalar var. Tabii bunun dışındaki yerlerde bazı mahallelerimizdeki yapılan binalar bir katlı, iki katlı ama bunların hiçbiri aşağı yukarı yüzde doksanı iki bin on sekiz deprem yönetmeliğine uygun değil. Dolayısıyla onların yapılması noktasında biz vatandaşlarımıza, gelen vatandaşlarımıza zaman zaman da duyuruyoruz. Eğer böyle bir inşaat yapacaksanız proje noktasında biz destek veririz. Bunların kentsel dönüşüm alanında olanların harç noktasında işte belediye olarak herhangi bir şeyde talep etmeyeceğiz size. Biz elimizden gelen tüm şeyleri vereceğiz. Yani tüm yardımı yapacağız diye vatandaşa karşı böyle bir önerilerimiz var. Yavaş yavaş da olsa bu özellikle Kahramanmaraş depreminden sonra farklı bir ilgi de oldu vatandaşlar. Hem binamın kontrol ettireyim, işte sağlamlığıyla alakalı kontrol ettireyim. Onunla alakalı da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bina yapma noktasında, yani inşaat yapma noktasında niyet edenlere de farklı bir şekilde, özellikle kırsalda ben bir inşaat yapacağım dediği zaman biz kendisine projede desteği de veriyoruz. Yani projede sunuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bir ivme yakaladık burada. Hem belediye olarak hem vatandaş aynı noktada bir ivme yakaladık. Bir de dışarıdan, özellikle Serdivan'dan ve Adapazarı'ndan da burada inşaat yapmak isteyen çok da insanlar var. Çok da müteahhitler var.
Hı hı.
Gelip burada. Çünkü biraz daha yollarımız geniş buralarda. Dolayısıyla trafikle alakalı bir derdimiz yok. Hayat çok da hızlı değil burada. Hem bir mistik böyle bir havası var, bir mahalle kültürü var.
Hı hı.
Dolayısıyla burada yapılan binalarda da hemen talep de buluyor. Yani hemen karşılık da buluyor.
Evet.
Böyle de bir talep var. Böyle bir taraftan müteahhitler, bir taraftan vatandaşlar, bir taraftan belediye, hep beraber inşallah Erenler'i yenileyeceğiz.